Yani anlayamıyorum kardeşim, ben kral olarak halkım için en iyisini ve doğrusunu düşünürüm zaten. Bunu sizin bana böyle bildirmenize gerek yok yani, onu da bilin. Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz hepiniz kardeşim. Şu dallama geldi kardeşim, birazdan ayaklarından şimdi emri verdim, astıracağım bu adamı. Gelmiş diyor ki kardeşim işte kış günü geldi, halkımız kardeşim soğuktan donuyor diyor. Ben ne yapabilirim ya? Ayrıca hava güllük gülistanlık kardeşim, hava güllük gülistanlık. Havada bir bahar havası var gördüğünüz gibi bakın. Hava adeta bir bahar havası bakın. Bu havada da üşüyorlarsa kardeşim yokluk görmedikleri anlamına gelebilir. Ben söylemiyorum ama üşüyorlarsa da ben onlara gerekli desteği kardeşim geçen sene verdim.
Soğuğa alışkındım. Senin sıcak elbise vaadin beni öldürdü.
Yani bir çuval kömürü verdim ben bütün Omor halkına. Isınma politikası yapmadık mı kardeşim, bütçe politikası? Yaptık. O zaman yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. İdareli kullanacak kardeşim, idareli. Şimdi yalnız size şöyle bir şey söyleyeyim. Şunu yumrukluyorum ben arada kardeşim. Bu benim şeyim, yumruk tahtam. Felaket bir kardeşim. Bu ne lan? Kasyop bu kim lan? Yılan karı mı lan bu, taş karı? Vlandiyalılar duydum ki titremeye başlamışlar kardeşim. Kışın gelmesiyle birlikte Vlandiyalılar bu aralar ölmek için çok soğuk diyorlarmış. Ben öyle düşünüyorum, öyle duydum yani. Çünkü tabutçuoğulları kardeşim yaz kış fark etmez. Her türlü defin işlemini her türlü ayda yapabilir. Bir çıkalım şimdi bakın. Şimdi kardeşim bakın, bütün bu alan artık bizim hakimiyetimiz altında. Bugün arkadaşlar Sibirya işte. Bu Sibirya değil mi? Sibir, sabır. Sibir kardeşim, buradan şu bölgeyi, şu sağ hattı kardeşim, sağ hattı alırsak eğer Vlandia'nın güçten düşmesi muhtemel. Şimdi bizim topraklarımızı korumamız için arkada ordu bırakmamız gerekecek. Dediğim gibi kardeşim bundan sonra büyük ordularla gitmemiz gerekecek. Şu anda 500 kişilik bir ordumuz var. Ya herkes de toplamak istemiyorum arkadaşlar açıkçası. Mesela adam 53 kişiyle gelmiş, anladınız mı? Adam yani buraya boş dümenden gelmiş buraya. Belli bak, bu adam buraya dümen yapmaya gelmiş. Alçak adam. Alçanın birliği. Buraya niye geldiğini kendi de bilmiyor şerefsizim. Ben kendi kendime yetiyorum zaten abiciğim. Bu kim? Soyguncu Jasso. Soyguncu. Koçum bizde it, kopuk, soyguncu, serseri, namussuzlar ödüllendirilir biliyorsun kardeşim. Tamam mı? Seni ödüllendirmek istiyorum. TL'de sana veriyorum koçum. Tamam mı? Ha, kafayı salla öyle. Şu an şeyimiz bitti yalnız. Defin oğulları var. Mezar oğulları var kardeşim. Abdest oğulları koymuş muyduk? Koymuştuk herhalde. Ne bileyim bu adama da kardeşim nereden bu adam tutsa bir yerden ya. Bu adam cenazeye gelemiyorsun koçum sen. Sana şey kalmadı ya. Ne olarak geleceksin? Helvacı oğulları da koyduk herhalde. Aa, helvacı oğulları. Koymadık herhalde arkadaşlar ya. Aa, varmış bak. Helva da gitmiş. Eker ayran mı olsa acaba? Vallahi o zaman pidenin yanında pideci oğulları var. Ayrancı oğulları ol, tamam mı? Ha. Git koçum oraya. Tiyal senindir, tamam mı? Hadi bakayım göreyim size. Şimdi arkadaşlar sağ hatta gireceğiz. Ondan önce politik olarak Batanyalılar kardeşim bizimle anlaşma yapmak istiyorlardı bu arada. Bakınız 270 para verirsen diyorlar biz seninle birlikte oluruz diyorlar. Olur olur. Yani 270 paradan bir tarafımız eksilmez ama en azından kardeşim köylerimizi yağmalamasın. Bunlar zaten gelemiyor da köy yağmalıyorlar ya. Başka var mı aslanım bizimle barış yapmak isteyen? Yok arkadaşlar, barış yapmak isteyen yok. Hepsi kardeşim açık olarak mezara girmek istediğini beyan etti. Ben de bu beyanı aldım, kabul ettim. Haydi bakalım gidiyoruz. Balgard'a doğru gidiyoruz abicim. Balgard, Belgrad mıdır, Balgard mıdır nedir? Bütün ordu...
Adamın benim adamı dövüyorlar. Heh, çok güzel. Buradan nasıl geçeceğiz lan? Aa, Asuman Cruz wipeout'um kardeşim ya. Şuraya bak, taşların üstünden atlıyorum ya. Arkadaşlar bu bölge düşman bölgesi gördüğünüz gibi. Bakınız bu itler burada. Çıkın çıkın. Bunlar kardeşim gördüğünüz gibi düşman bölgesi bunlar. Ben burayı çok rahat alırım. Çünkü burada destek kuvvetler yok. Ama kalabalıklar biraz. 555 kişiler burada. Belgrad'dan önce şu kaleyi almak daha mantıklı kardeşim. Bizim adam da varmış burada da. Takor Kalesi. Bak herkes tuttuğunu. Bak tuttu tuttu işte, kaçıyor hepsi ya. Vallahi o zaman ben bu kaleye, Takor Kalesi'ne saldırıyorum. Takor Kalesi'ne saldırıyı başlattım abicim. Köylerim yakıyorlar bu arada, çok güzel. <laughs> Köylülerim yanıyor, cayır cayır yanıyor. Baba bastan şerefsizler, köyleri yakmayın lan.
Kamil çakmağı çıkar, çakmağı yak, yak. Kamil çakmağı çıkar.
Trebüşe koyacağım kardeşim. Mühendis olacak var mı abicim bizim içimizde? Yok mu? Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi lider oldum artık. En büyük lider. Zaten ömrümün sonuna doğru geliyorum yavaş yavaş. Daha bundan sonrası da mezarda kardeşim ya. Bundan sonra mezara gideceğim. Mezarda kardeşim Aseraylılarla Kuzeyitlileri saldıracağım. Abicim niye geliyorsun buraya 300 kişilik mekana ya? Ya 1000 kişi sence gerek var mı ya? Dayı neler yapıyorsun dayı? Şu trebüşeyi rezerve al ya. Başlayacağım şimdi ya, tüküreceğim. Bak başka yerlerde bizim kalelere saldırıyorlar. Sen burada boş geziyorsun ya. Arkadaşlar ha sen de gel, tam olsun koçum. 2000 kişi saldıralım bir kaleye. Aynen aynen. Gel koçum gel. Gel anasını sattım. 1957 gel. 1957 Avrupa Birliği'nin temelleri atıldı anasını satayım. Gel gel. 6 Mart Gana'nın demokrasi savaşı. Bu ne kardeşim ya? 55 oldu bak. Arkadaşlar burayı aldık. Bir zahmet. Ben girmeyeceğim buraya, asker göndereceğim. Çünkü utanıyorum kardeşim buraya girmeye. Bu ne lan böyle? Çete liderlerinin ha şeyi halletmişler bak. Bizim adamları görevlendirmiştim de kardeşim, adamlar halletmiş, helal olsun. Şurayı da kırın abicim. Kırın kırım kırım Tatar. Devam et abicim. Bayağı da adam kaybettik lan. Bu ne lan böyle? Tamam. Takkar'ı aldık arkadaşlar. Takkar'ı aldık. Bugün inşallah biraz daha hızlı ilerleyeceğiz. Bugün Vlandiyalılara çok büyük bir şey yapmayı düşünüyorum. Burayı merhamet mi göstersem abicim ya? Alçaya bak. İlişkim azaldı alçayla, adamları merhamet gösterdim diye. Çabak yakıp yıkacak. Eski şeyle bu Batanyalı arkadaşlar. O yüzden böyle ya. Şimdi abicim bak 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 bak. Burayı koruyun bak. Bak Remtoil'i kaptırmayın sakın, tamam. Remtoil'i kaptırırsanız falakayı yersiniz. Oo bizim adam kale alıyor bak. Oğlum burası nasıl bizim değildi ya zaten. Ana Selma'nın ne işi var lan burada? Selma. Selma ile konuş. Selma. Selma kocam seni görmek çok ama çok güzel. Ulan geçen mezara girdim bayılmışım. Evlenmeye kalktın lan. Nankör karı bak surata bak. Kavun surat. Kavuna benziyor karı arkadaşlar. Ya kardeşim bu karıya hiç güvenmiyorum. Yanlış anlamayın. Bakın ben bu karıyı ciddi söylüyorum. Atarım kardeşim. Bak varsa öyle bir şey. Rahatına bak, kiminle göl sıçanlarından Temir ile konuşmak istiyorum. Ya gil göl sıçanı seni, git şuradan ya. Selma arkadaşlar, Selma'yı düşüreceğim. Sana yeni bir Selma mühendis olsana koçum sen ya. Onur duyarım diyor. İyi. Tamam sen bir mühendis ol bakalım ya. Bize mühendis lazım. Bak şeyleri, trabüşeleri çok ağır yapıyoruz. Mühendis lazım. Belgrad'ı alacak mısınız abicim? Haydi.
Papaz çıktı orada. Bak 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 papaz. Papaz kaçıyor. Papaz kaçtı. Papaz kaçtı. Tut tut geldim. Tut Simir'e yardım edeyim kardeşim. Memnun oldum Faruk diyor. Böyle bana hitap ettiğini biraz geliştir koçum. Bak bugün Faruk dersin, bu yarın Faruk diyemezsin koçum. Krala saygı iç. 526. Vallahi arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Ben buraya tek başıma girerim kardeşim. Vallahi billahi girerim. Hatta bu iti de atarım da neyse. Bu mühendis Selma gelemedi mi buraya abicim? Haydi. Haydi hızlı. Mühendis Selma neredesin? Bizim adamlar boş geziyor ya. Arkadaşlar bu ne ya? Vallahi billahi boş geziyorlar ya. Biraz daha şöyle yetkin ve seçkin adamlara ihtiyacım var. Var ki kardeşim. Allah belanı versin senin be. Korktum it. Bu KSC bu abicim ya. Vallahi KSC ya. Arkadaşlar sürekli olarak benim geldiğim yere gidiyor. Beleşe konuyor ya. Oğlum trebuşe yapın ha. Bir ulak közler közcü Faruk'un serbest kalır. Bırakayım da nargile içsin değil mi? Kavunlu nargile. Olmaz. Arkadaşlar kavun közcüyü serbest bırakmıyorum. Bak şimdi Takor Kalesi'ne saldırıyor göl sıçanları ya. Kurtarın orayı abicim. Git şuradan kurtar. Ben burayı alırım. Git şurayı kurtar. Ha gidiyor abicim. Fıçı göğüs gidiyor. Baba baba baba. Ana ana. Bak çok güzel. Bu kadar abicim ya.
Silahlanın gidiyoruz. Silahlanın gidiyoruz.
Bu kadar ya. Kendinize bir güven verin ya. Vallahi güven verin ya. Arkadaşlar Gersegos Kalesi'ni mi almışız? Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Takor Kalesi'ne yine saldırıyorlar. Takor Kalesi benim. Takor Kalesi benim. Takor Kalesi benim. Şurayı kırdıktan sonra abicim saldırıyoruz. Göl sıçanları. Temri. Bırak anasını sattımın adamını. Allah gitmiş lan bizimkiler. Bak bizim binli gitmiş arkadaşlar. Takor Kalesi'ne yardım edin. Jasit saldır Jasit. Hadi kırdınız mı abicim? Şurayı da kırın. Haydi gidiyoruz. Şurayı da kırın gidiyoruz. Haydi. Şuraya bir şeyler dursun ha. Haydi. Kaç kişi? Arkadaşlar 135 kişi girdik şu anda. 405 kişiye karşı ilk etapta. Destek birliklerimizi henüz çağırmadık. Kara bir kış var kardeşim. Bizim adamlar açlığa ve susuzluğa dayanabiliyor. Adam taş, bakın taşı yakmışlar. Taşın altı yanıyor. Bizim adamlara güvenim tam abicim. Güvenim tam. Ama saldırırlarsa evet. Boş otururlarsa değil. Saldırırlarsa. Haydi koçum. Haydi. Bakın beklemeyin böyle. Biraz hızlanmamız lazım bugün. Daha gidilecek nice fethedilecek nice yerler var ya. Orduyu biraz daha büyüteceğim arkadaşlar. Ona adamlar dışarı çıkartma yapıyor. Normandiya çıkartması. Baba baba bak. Nereye kaçıyorsunuz lan? Nereye kaçıyorsun lan? Sıkıştırırım lan adam ben. Arkadaşlar itler kaçıyor. Çok saçma bir teknik uyguladılar şu anda gördüğünüz gibi. Şu an geri giriyorlar bakın. Sen neyine güvenip de dışarı çıktın şimdi ya? Bu nereye kaçıyor o? Bak şunu bir dakika çekil oradan. Bir dakika bana bir müsaade yap. Bu ne lan böyle? Arkadaşlar kalabalık adamlar ya. Oradan girdin oraya, içeriden giriş yok mu lan gerizekalıya bak. Oy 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 abicim. Abicim oy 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 oy. Oy. Çek lan. Bu arada size şöyle bir şey söyleyeyim kardeşim. Bu Vlandiyalılar, bu İsotçuların hepsi o kadar isot tarlalarında çalışmış ki şey yapmamışlar. Atış talimi olsun, savaşçılık şeyi yapmamışlar. O yüzden kardeşim bunlar askeri açıdan zayıflar. Yani Kuzeyitliler gibi değiller. Kuzeyitliler vallahi billahi var ya. Bir ara ben düşündüm Kuzeyitli mi olsam. Ben zaten Kuzeyitliyim lan. Benim soyum Kuzeyitli. Çok güzel abicim. Çok kolay olacak bu da İnşallah. Biraz daha yalnız dediğim gibi hızlanmamız lazım kardeşim. Tüm haritayı ve tüm harita... Lan kaçma lan! Tüm haritaya barışı getirmemiz lazım. Belki de bugün Vlandiyalıların sonu bile gelebilir arkadaşlar. O kadar iddialı konuşmayayım ama gelebilir. Onun için stratejik bir hamle yapmayı düşünüyorum. Bakalım. Orduyu biraz daha büyütebilirsek ordunun dereleri geliyor. Bakın. Şu şeyi versene benim abicim. Ha şunu. Ben şöyle gireyim şunların içine.
Kaç kişi kaldı bunlar? 251 kişi kalmışlar. Güzel. Bakın sadece 16 kayıp verdik. Onlar da kardeşim benim yanlışlıkla kafalarına vurduğum adamlarımız. Yani görüyorsunuz değil mi? Savaşa giriyoruz. Kayıp bile vermiyoruz. Tabutçuoğulları sıfır kayıpla kardeşim işte işi böyle götürür. Çıkıyorum ben yukarı abicim. Siz beni bekleyin yukarıda. Nerede buranın merdiveni? Bana merdiveni gösterin bakalım. Merdiveni bulamadım ya. Oğlum yavaş yavaş. Bana mı atacaksın? Yavaş. Gözüme sokacaksın yavaş. Hah, merdiven burada. Atı yanaştırıyorum şöyle. Geri park yapıyorum. Geri geri. Geri şöyle yanaştırıyorum atı. Aman şuraya. Tamamdır. Tamamdır abicim. Devam abicim. Bana mı vuracağım? Bana mı? Bana mı? Bana mı? Bana mı? Devam et. Devam. Bekleme. Bekleme. Bekleme yapma. Kaçma. Kaçma. Geldim koştum. Kaçma. Kaçma. Al işte. Adamlar aşağıda arkadaşlar. Biz niye yukarı çıktık o zaman ya? Aha da taş istifi. Anasını sattımın adamlara. Kafalarına kafalarına bırakacağım taşı bak. Oh. Dur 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 dur. Getir getir taşı getir. Taşı getir. Bak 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 şimdi bak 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 izle bak. Bak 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 arkadaşlar bakın şimdi bakın bakın bakın. Bismillahirrahmanirrahim. O ya <laughs> çok güzel. Roberto Carlos rovaşata atıyor. Gel bakayım bir tane daha. Müthiş. Şöyle nasıl atarım bunu buraya? Bakayım. Ay tüküreceğim ya. Gitmedi. O kadar gitmiyor kardeşim. Biraz daha yaklaş kameraya, yaklaş kameraya kameraya. Şöyle atsak. Şöyle bakayım. Menzil yetmiyor arkadaşlar ya. Eşşoğlu eşekler şuradan geçse atacağım kafalarına da buradan da geçen yok başka. Tamam bitti. Elemanların sonu geldi zaten. Ya kaç kişi kalmışlar? 40 kişi kalmışlar. Bizim adamlar indiriyor. Bizim adamlara atsam bir şey olmuyor mu acaba arkadaşlar? Bakın yanlışlıkla bak şimdi bak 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 bak. Bakayım bakalım. O anasını satayım. Anasını sattım. Laybo! Laybo bir şey oldu mu? İbo'nun kafası yarıldı. Tamamdır aşağı inelim abiciğim. Çok şey oldu bu. Düldüle binelim gidelim evet. Zayıf asker at. Atı da değiştireceğim ben ya. Vallahi atı da değiştireceğim ya. Evet olay tamamdır. Ganimetleri alalım kardeşim. Burayı da merhamet göstereceğim bu arada Balgrad'a. Takor Kalesi'nin sahibi kim olsun? Eceloğulları olsun. Tamam hadi. Tarık Mengüş. Tarık Mengus. Tarık Mengus olsun kardeşim. Bu kadar basit. Var mı bizle barış yapmak isteyen? Bakınız yanımıza adam çekebiliriz. Vlandiya hariç abicim. Sturgia bak oğlum gelin bak. Neyse ham bölgesine git. Bakıyorum şöyle bir kardeşim, şu para da lazım biraz. Şey var mı diye bakıyorum da. Güzel bir at falan var mı diye bakıyorum. Böyle en büyük değerli atlar var mı abicim sizde? Bakayım bakalım. Zincir at zırhı bundan bende var. İmparatorluk saldırı atı arkadaşlar. İmparatorluk saldırı atı. Bakın çarpma hasarı. Oo, atı değiştiriyorum. Şak, atı değiştirdim. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Şu görevden de yaptık mı onu biz? O işte tamam abicim. Çok güzel, çok güzel. Abicim bak mühendislik. Şimdi bak zeka diyorsun da zekayı boş ver. Jatu oğlum mühendisliğe mühendisliğe. Selma, Selma sen de mühendislikte şey yap. Selma'da liderlik de varmış. Nereye liderlik var ya? Tövbe tövbe şimdi. Balgrad çok güzel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradan girdik kardeşim. Müthiş gidiyoruz şu anda. Bakayım şöyle bir ama diğer taraflarda bir problem yok değil mi abicim? Adamlar gelemiyorlar. Bak Marunant'ı saldırıyorlar. Onu bir halledin abicim. Biz ne yapalım? Varnopol ve Sibir. Bugün bunları alalım abicim. İkisine de seri saldırı yapacağım. Çok kalabalık bir ordumuz var burada bu arada. Gereksiz kalabalık yani bence. Bak Mengus diye bir adamı daha buldum. Bak bizim buralarda volta atıp duruyor. Tarık Mengus. İkinci Tarık Mengus arkadaşlar. Batanyalı. Abicim sen gelsene bizim bu tarafa. Kaladok köpeğini boş ver. Bak o köpeğin teki oğlum. Mengus. Kaladok babam Kaladok mu? Ona.
Bu adam benim babam Sekiz köşe kasketiyle.
Mengus'un oğlu çıktı lan bu. Arkadaşlar bak. Neyse kardeşim, oğlu çıktı adamın ya. Babasına öküz demişim adam. Vay be. Neyse. Bu Gersagos Kalesi'ne Tövbe oğullarına veriyorum arkadaşlar. Aslında şu yeni Ayrancı oğullarına da verebilirdik ama neyse bakalım, onu istemiyorlar. Bu arada bakın şu an kendim geziyorum. Hiçbir ordu toplamıyorum. Çünkü buralara yetebiliyoruz kardeşim. Bir de orduları da boşa da meşgul etmek istemiyorum açıkçası. Hani gelmeyecek ama bak buralarda mesela Sibir'i kendim alamam. Varnapol'ü de kendim alamam. Yalnız bak Varnapol'ü şöyle alabilirim arkadaşlar. İki kat fark var kardeşim ama bizim gıda sorunumuz yok. Bunlar kesin açtır, aç. Bak bunlar aç. Eksi 13, 132, eksi 13 şeyleri var. Pardon, erzak stokları eksi 13 mü? O zaman bir ordu daha lazım bana ya. Var mı yakınlarda abicim gelecek? Mesafe olarak. Nalla Tulul sen gel koçum. O zaman ben başlayayım, siz gelin. Varnapol'u alacağız. Haydi. Bunu da bırakayım. Vallahi arkadaşlar bunların bak gıdası 5 gün yeter kardeşim. 5 gün boyunca ben bunları var ya bombalarım. Ondan sonra bunlar der ki abi açım. Nice to meet you açım. Ondan sonra ben bunları yemek verir alırım ben buraya abicim. Hadi abicim hadi be. Bizim adamların biraz fazla şey yapması lazım ya. Yani biraz fazla saldırması lazım kardeşim, böyle olmaz. Ya Tulul olmuş bak bu Lazif ya. Lan Lazif. Lazif hortlayıp bu sefer bize katılmış. İlk defa bizde Lazif ya. Çok ilginç. Şimdi şunları bir rezerve taşıyalım abicim. Varnapol'u da alacağız. Hatta asker gönderebiliriz kardeşim bu arada. Askerleri gönderelim. Birazcık seri olalım. Günlükte bu arada 10.400 dinar şeyim var. 10.400 dinar arkadaşlar gelirim var. İşte onu biraz da arttırsak aslında kervan falan yapabilirdik ama şu anda birazcık daha şeye, savaşa önem veriyorum açıkçası. Çünkü arkadaşlar dediğim gibi bugün bunlara bayağı bir darbe vurmam lazım. Yani böyle birkaç kaleyle bırakmayacağım. Bayağı bir kardeşim hepsini almayı düşünüyorum. Bunlar bu İsotçular geldiği yeri unuttu. O yüzden gidecekleri yolda kaybolacaklar. Bakın Pendrake Kalesi'nde aldı bizimkiler. Oğlum orası bizim değil miydi lan zaten? Oğlum siz kendi kendinize bizim kaleyi bana mı satıyorsunuz lan? Türbeoğullarına da hiçbir şey veremedik deliye ya. Oragur deli, orangutan deli. Bu arada birazdan yüksek nüfusumu kullanıp birileriyle anlaşma yapmayı düşünüyorum. Ulan bu arada sağlammış lan burası vallahi billahi. Vur vur bitmiyor arkadaşlar. Ya bataryalar kalabalık köpek dedim ben bu adama ya. Vallahi köpek köpekliğini yapıyor ya. Bu salak mı bu ya? Kaladok'u keseceğim kardeşim bulunca, bilginiz olsun. Kaladok kesilecek. Kaladok köpeğini de Kurban Bayramı'nda da kardeşim dağıtacağım. Bu kadar da ne söylüyorum. Pentrake Kalesi gidiyor bak. Arkadaşlar gıdaları bitti enayilerin. Bakınız gidiyorlar kardeşim şu anda. <laughs> Aç oldukları için denize atlayıp kaçıyorlar şu anda kardeşim. Yapacakları bu zaten. Başka ne olacak daha abi? 612 kişi kaldılar. 611. Bakın şimdi 590 küsürlere de düşecekler. Oo, bunlar kaçıyor ya. Ulan hiç girmeyin o zaman. Bombalayın sadece abicim. Bırakın adamlar kaçsın. Adamları 100 100 200 kişi bırakıp asker göndereceğim. Hiç girmeyeceğim. Tulul da bu arada bana bir şey diyor. Nazif lazif bir şey diyor. Arkadaşı bak, arkadaşı bak Faruk. Ben senin arkadaşın mıyım?
Sen benim çocukluktan arkadaşımsın ulan.
Ulan Kaladok arkadaşım madem git söylesene şu köpeğe bizle uğraşmasın ya. Kendini öldürtecek bak ha. Vallahi arkadaşlar elemanlar 400 kişi kaldı. Bence çok fazla zorlamayalım. Elemanlar bitti zaten. Çünkü hızlı davranmamız lazım. Hadi bir 380 falan olsun girelim. Hatta direkt yolluyorum askerleri ya. Alsınlar direkt. Ya bu arada bayağı adam kaybediyoruz ya. Ne yalan söyleyeyim yani. Evet abicim şimdi Alim Kanlar koçum gel. Mısırlı Alim Kanlar. Kimsin sen? Majesteleri. İzin verin kendimi tanıtayım. Ne oldu lan az önce bombalıyordun beni. Şimdi majesteleri oldu. Nezaketi bir kenara bırakalım. Pekala ne var diyor arkadaşlar bak. Tamam 90 399 al. Alim Kanlar buraya Alim seni buraya şey yaptım oğlum. Vali yaptım. Vali bey oldun, tamam. Haydi bakayım. Buradaki askerleri de verin bana. Ham bölgesinde abicim. Bak burada, bakın burada milis kuvvetlerini eğitin. Adam lazım bize. Şu Tulul bir şey diyor arkadaşlar ya. Garnizon askerlerine ihtiyacı varmış Usek Kalesi'nde. Bir konuşayım şununla da. Bir sorunla ilgili ne? Önemsiz konuşun, sizi rahatsız edemem. Ya o zaman beni niye çağırıyorsun koşum kaleye sen ya? Böyle gülüyorsun. Allah Allah. Şimdi Garontor Kalesi tanatolojiye verilmeli mi? Bu ne lan? Ha şey bu tanatoloji. Ölümü inceleyen bilim dalı arkadaş. <laughs> Lek Balık Faruk onu vermiştik de. Tanatoloji oğullarına verdim. Var mı bizle barış yapmak isteyen? Kuzeyit gel. Gel koçum. 315 nüfus harcayacağım. Tamam. Olur olur. Jemeon Alim Faruk'u da serbest bırakmışız. Kuzeyitlerle barış yaptık. Arkadaşlar bakın, Vlandia'yı şu anda her koldan kuşattığım için bir yandan da kardeşim politik olarak adamlarla aramı iyi tutuyorum. Anladınız değil mi? Yoksa benim ne ihtiyacım var o itin köpeğin dostluğuna, ama ya bir yandan da iyi oluyor açıkçası. Mesela bak adam almaya çalışıyorum yanıma. Gel buraya bırakayım. Lan Alagor'un klanı Basur. Yok Bahadır. Bahadır. Arkadaşlar Bahadırlarla da bunlarla şey yapıyorum ben ya. Barış yapıyorum kardeşim. Bu klanla barış yapıyorum. Kaç para istiyorsun? 79 bin. Şey vereyim sana. Sade kumaş tunik vereyim. Satarsın bunu. Sefa Merve'den sade kumaş tunik var. Kaliteli kalın kaban da var ama onu veremem. Tamam 79 bin dinar. Kabul. Tamamdır arkadaşlar. Burada da bir klanla barış yaptım kardeşim. Bilerek yaptım. Çünkü zaten bilerek yaptım da. <laughs> Çünkü kardeşim niye yaptım diyeceksiniz. Bastım yaptım. Selma! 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 Selma Güney İmparator tarafından. Abicim Selma ben sana ne diyeyim be kadın be? Sen niye sürekli birileri tarafından ele geçiriliyorsun ya? Arkadaşlar bir tek Sibir kaldı kardeşim bu bölgede gördüğünüz gibi. Aha Selma kendisini tutsak. Selma'yı kurtardılar. İyi güzel. Bir tek bu bölgede bu kaldı kardeşim bu arada. Bir tek Sibir kaldı şu anda burada. Buraya da saldıracağım ama 400 kişi saldıracağım. İnşallah başımıza bir iş gelmez. Bismillah haydi bakalım. Bu elemanların da şeyi yok. Adam gibi gıda stoğu yok. Burayı da aldıktan sonra bu bölge komple bitiyor bu arada arkadaşlar. Vlandiyaların bu bölgesi komple bitmiş oluyor. Çok iyi olacak yani. Şu Sturgiyalılar bak bunlar sıkıntı çıkarıyor. Ben bunları zamanında şamarladım. Bunlar diyorlar ki şimdi bir daha bizi şamarla yani. Ben burada bunlarla uğraşırken Jatu geziyor kardeşim. 100 kişiyi yanına takmış geziyor. Bak ite bak bak. Git bari bir yerlere alın be. Ulan ben mi yapacağım her şeyi be? Ya adam gibi bir mühendis olmadığı için şeyleri de yavaş yapıyoruz. Bakayım şurada ne oluyor. Lastak geliyor. Bak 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 bak. Ya şunları toplayın. Jasit nasıl kovalıyor? Bak koçum benim be. Kovala koçum. Kovala iti. Tut. Tut itleri tut. Bak kıstırır onlar seni yalnız ha. Arkadaşlar gitti de kıstırılacak ha. Tamamdır kardeşim. Sibir'e az adamla baskın yapıyorum şu anda. Yapacağım yöntem yine aynı. Adamların gıda stoğunu bitirip, gerçi bizim de bu sefer 10 gün ona bizim de az kalmış lan. Jasit gel buraya gel. Oğlum kovalama da gel buraya ya. Vallahi ya da arkadaşlar savaş olarak girebiliriz buraya ya. 8 gün. Adam bizimki de sıfıra dayandığında girelim bence. Çünkü acil almamız lazım. O arka tarafa yardıma gideceğim yani. Orada işler çok karışık. Şunu da yapayım da bari vursun bir şeyler. Oğlum niye gitmiyor lan bunlara bir şey olmuyor? Aha da tak tut tak Türk kalesini de aldık. Taktürk kalesini de aldık kardeşim. Çok güzel. Müthiş oldu. Vlandiyalılar çok fena güçten düşüyor. Zamanında itlere şey verdim. Mengus geliyor bak. Tarık Mengus geliyor. KS'ye geliyor ya. Oğlum bana da verin lan bir yer. Şşş, her yeri kendiniz alıyorsunuz. Bu ne lan böyle? Arkadaşlar burası birazcık şey oldu. Sağlam çıktı kardeşim açıkçası. 3-4 trebuchet haricinde burası iyi vuruyor. Yani 3-4 trebuchet ile girmezsek adamlar çok iyi vuruyorlar itler. Taktürk kalesini de kurtarın. Aha geliyor öküz geliyor bak. Geliyor bak bak. Başka işi yok da geliyor bak. Başka işi yok geliyor buraya geliyor bak. Ya arkadaşlar bu adamlar ne böyle gavura vurur gibi vuruyor kardeşim. Nasıl bir savunma bu ya? Bu adamlar ciddi manada savunmacı çıktı bu arada. Vermiyor kaleyi ya. Rüştü Reçber mi var bu kalede ya? Kim var ya bu kalede? Kaleyi çok iyi kolluyorlar abiciğim. <laughs> Vallahi alamıyoruz ha. Ha tamam. 1540 kişi olduk zaten, adamlar 300 kişi kaldı. Gir abicim o zaman. Kır orayı da gir. Gir abicim. Tamam çok güzel. Arkadaşlar orayı da gir dedik, aldık kardeşim burayı da. Sibir'i de aldık. Çok güzel. Merkez. Var mı abicim bize katılacak olan? Yok. Buradan. Tamam. Çok güzel. Burası tamam. Nal yallah koçum. Defol. Gel sana azıcık asker vereyim lan. Benim adamlar zaten gidecek. Şuradan alırım ben onları. Al. Sen 110 115 ver lan, gerisi ver. Geri ver. Geri ver. Geri geri. Geri vermiyor ki. Zaten arkadaşlar haydutların elebaşlarını veriyorum. Diğerlerini vermeyeyim kardeşim. Şöyle 108 115 kişi olsun bu. Tamam. Ona verdik bunları. Şimdi güzel. Tutsaklarına fidyesini alalım. Keşke satmasaydım tutsakları. Burası bizim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık burası bizim. Komple kardeşim bu bölgeyi de almış olduk. Şimdi rota buraya doğru çevrilmeli ve bütün birlikler buraya doğru çevrilmeli. Ama yapacağım işlem farklı olacak. Aynı anda bakın, aynı anda kardeşim gidebilecek olan herkesi bekliyoruz. Herkesi davet ediyorum abicim. Mesela Halgard Demirci Faruk. Tamam mı? Koçum bak adama bak. Kendine ait bir tımarın oldu. Hayırlı olsun. Çakikan senindir, tamam mı? Helva ayranın yanında mesela üstüne döküldü. Ne yapacaksın? Mendiloğulları. Mendil. Mendiloğulları. Tamam. Hadi bakalım yallah git. Arkadaşlar şu anda Şahin. Şahin koçum. Sen Akkalat'ı sana veriyorum. Tamam mı? Ha. Oğlum Şahin sen gözükmüyorsun. Kafan yok senin. Arkadaşlar Şahin'in kafası bir torba. Şahin hanemin ismi olur diyor. Ben sen seçer misin diyor. Mendiloğulları. Mendil verdim eline. Ayranoğulları, Helvaoğulları, başka Lahmacunoğulları, Pideoğulları, Pilavoğulları olabilir Mevlüt'te belki. Hani Pilavoğulları olabilir. Tamamdır abicim. Var mı başka birlikte? Şanlı Valedin. Koçum. Aynı şekil. Bataklan senindir bu Batanyalıların yeri, tamam mı? Sen de vişne suyu oğullarısın. Yanında böyle şey. Allah bak vişne suyu oğullar oldu o ya. Tamamdır arkadaşlar. Herkese bir tımar verdim kardeşim. Hadi yallah gidin koçum. Kurun kendi mekanlarınızı. Haydi. Ben şimdi bir adam toplayayım yanıma hemen. 400 kişiyi bir bulalım arkadaşlar. Bak şu öküzlere de sakın şey vermeyin ha. Adamların da etlerini falan çaldım bu arada. İyi oldu. Çok güzel oldu. Sibir'in sahibi de ben olayım bir zahmet be. He? Allah razı olsun. Sağ ol. Sağ olun. Bak bu da utanmasa onu da alacak bu. Sağ olun. Arkadaşlar burası tamamdır. Çok güzel kardeşim. Bir bölgeyi daha almış olduk. Bizim adamlarımız var. Kimden kaçıyor bunlar ya? Burada şöyle yapmalıyız abicim. Biz bir gide duralım. Suryalılar koçum gelin benimle barış yapın lan. Kaç istiyorsunuz? 3000 nüfussuzum arkadaşlar. O kadar nüfusum yok. Yetmiyor kardeşim. Suryalılarla barış yapacaktım. Şey olsun diye. Kavga etmeyin, kavga etmeyeyim diye. Ama olmadı. Vallahi abicim avlanma haklarını şeye sokuyorum. Bütün herkes kabul ettiği için erzak üretimi arttıracağız kardeşim. Erzak üretimi artsın o zaman, tamam. Karar konsey tarafından desteklendi. Konsey de benim, şey de benim lan. Savaş vergisi almayalım abicim. Gerek yok. Kraliyet yetkileri.
Hükümdarın ordu kurma nüfus bedeli %30 azalır. Bak bu iyi. Vatandaşlık vereyim mi lan size? Yok. Boş ver. Ya Sturgeller defolun ya. Of bu ne ya arkadaşlar, bu nedir ya? Oğlum köyü niye yakıyorsun ya? Köyü niye yakıyorsun ki ya? Gel beni yak yakabiliyorsan. Öküz. Vallahi neyse abicim ben gidiyorum buradan. Hadi burayı hallettik. Bak burada bir daha vukuat istemiyorum ha. Haydi. Arkadaşlar burası tamam. Şimdi yukarı doğru bir gidelim bakalım kardeşim. Bizim ekibimiz yukarıda gördüğünüz gibi. Gayet iyi. Bütün bölge bizim hakimiyetimiz altında. Şu sadece şu bölge kaldı gördüğünüz gibi. Tabi burası da biraz kalabalık bu arada. Toktara Kalesi'ni yine almışız bu arada. Çok güzel. Batanyalılara vermiş gerizekalılar Toktora Kalesi'ni. İyi halt yediniz. Öküz. İki tane size şey emanet ediyoruz, onu bile beceremiyorsunuz. Hayvan. Sinirlendim ama bazen bunlara sinirleneceksin. Fıçı göğüs koçum. Gel. Bana yoldaş lazım. Gel. Bakınız bana yoldaş lazım abicim. Bana fazla fazla yoldaş lazım. Zaten günlük 6 şey oluyor. Altınlarım gidiyor. Sinirlendiriyorsunuz beni ya. Evet geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Karbanse, Nevyans Kalesi kardeşim. Bak bunlar basit yani. Bunları almak basit gibi geldi bana. Hatta yanlış değilsem bir gün sonra, yani bir sonraki gün biz bence bu tüm haritanın hakimiyeti bizde olacak. Doktora Kalesi de Tarık Mengüç sen yeni klip yapıyorsun galiba baba. Yeni klibin için bütçe mi ayarlıyorsun ya? Mekan mı ayarlıyorsun abicim? Her yere kardeşim, her yere sen aldın ya. Bir oynayacağım diye, dans edeceğiz diye. Vallahi şu an buralar bayağı güçten düştü. Şu şeyi bir bozalım abicim. Arkadaşlar bu Kolegin klanıyla da barış yapıyorum kardeşim. Bunlar niye benim ilişkim 100 ya? Benim dostum mu ya? Baksana bunda bütün düşmanlar ölmüş. Sen benim dostum musun koçum? Sen kimsin lan benimle ilişkin iyisin? İlişkimiz 100 bununla bizim. Niye? Kolegin klanı. Senin kocan kim? Kocan kim senin? Ben tanıyor muyum? Sturgiyalılardan şey Urgil. Öldü mü bu? Yok, yaşıyor. Tamam yenge. Oo arkadaşlar bunlar bize bedavaya anlaşma yapmak istiyor ya. Bırakın şeyi yani. Hatta ben para alıyorum lan onunla. Ona ver lan her şeyi barış yapmak istiyorsan. Arkadaşlar bana her şeyi veriyor barış yapmak için kardeşim. Tamam güzel. Her şeyini alıp veriyorsun. Tamam kabul ettim. Hadi gül bakalım öyle. Hadi yallah. Aferin böyle olun. Şu an geziyorum bu arada. Adam arıyorum arkadaşlar. Gelecek. Bak bu kalelere falan da adam koyun bak ha. Buralarda adam yok hiç. Var mı abicim? Şöyle güzel bir krallıklardan gelecek adam bana. Kimi kovalıyorsunuz koçum? 1000 kişi kimi kovalıyorsunuz ya? Bırakın o adamı ya. Ben de kovalayayım dur. Vartin, Vartin tut oğlum tut. Geldim. Eldenor'la bir görüşeyim bakalım. Eldenor. Evet şu anda arkadaşlar bizim mekana geldim kardeşim. Ekibi bir yanaştırdım, bir ekibi biraz dinlensinler diye. Yalnız şöyle bir durum var. Şu tutsak aldıklar adamın gözünü çıkarmışız ya. Şu tutsak aldıklarımla kardeşim hepsine şey yapıyorum. Bakın adama diyorum ki serbest kal diyorum. Yok kabul etmiyorlar ya. Bu ne biçim bir adam ya. Keserim bak ha seni. Neyse arkadaşlar Marunant'a geldim. Ben bunları satacağım gibi kardeşim. O ne lan öyle? Keskin nişancı mı? Bu kim lan böyle? Normalde keskin nişancıyım. Ama yaz aylarında ailemin çiftliğinde çalışır. Oğlum bu kim lan bu? Merhaba merhaba. Sağlığına yabancı kimsin sen? Ben senin bu olduğun yerin hükümdarıyım koçum. Seni gel ben seni birliğe alayım keskin nişancı. İki tane sıkarsın millete. Tamam Ali. Bundan sonra senin adın Ali. Arkadaşlar olay tamamdır kardeşim. Atilon soyguncu da var bak orada. Evet şu anda göründüğü üzere kardeşim Durum bu. Bayağı bir kaleleri var ama bizim adamlarımız şu anda takır takır bakın mesela bakın böyle kuşatma yaptıkları için bana kalırsa bir sonraki gün artık tüm dünyanın hükümdarlığını almış olacağız. Ölmezsek şayet. Daha sonra bakın şunlarla da savaş açacağım. Bunları da alacağım. Bunları da bırakmayacağım bu arada. Tüm dünya aynı hükümdarlığın altında olacak abicim. Bu kadar. Evet, şimdilik Allah'a emanet olun kardeşim. Ben de birazcık şuradan şöyle şu denize gireceğiz de abilerle. Birazcık denize gireceğiz. Denizde takılacağız. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın kardeşim. Bak Kırsaç Faruk'u yine çaldılar. Kendinize çok iyi bakın. Haydi bakalım. Bir videonun daha sonuna geldik kardeşim. Faruk Ölümoğulları yeri geliyor bir belediye başkanı, yeri geliyor ölüm saçan bir imparator olurken sonsuz desteklerini benden esirgemeyen ve bu videoların oluşmasında katkıda bulunan tüm katıl butonu üyelerine ve teşekkürler butonu kullanıcılarına binlerce kez teşekkürler. Maceralarımızda bize destek olan en başta Faruk Escobar üyeleri Cihat Narman, Ahmet Acar, Bayram Tepe, Bora Arslan, Dominos'tan Tırcı Mevlüt K, Kaan Çapar, Sefer Deniz Uyanık, İlkcan Atış, Çağatay Yurt, Duygusuz ve Canizm'e, daha sonra şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyeleri ve son olarak Dızcı Faruk üyelerine teşekkürlerimle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.